Bakın arkadaşlar, onun içinden neyi çekip buldular.
Nasıl olsa primlerim yatıyor, sosyal güvencem var diye düşünmeyin artık. Bundan sonra düzenli bir şekilde gitmelisiniz. Gitmediğiniz zaman ücretleri cebinizden ödersiniz.
Biz giremedik ama görünen o ki bizden önce dişlerimiz Avrupa Birliği'ne girecek. Ağzımız açık Avrupa Birliği standartlarını bekliyoruz. Şu an nerede oturuyorum biliyor musunuz? Pek çok insan hayatı boyunca oturmaya korktuğu bir koltukta, dişçi koltuğunda. Bundan böyle yılda iki kez bu koltuğa oturmazsanız sadece dişiniz değil artık cebiniz de yanacak.
Hadi başlayalım.
Başlayalım hocam.
Bu zaten tüm Avrupa Birliği'nde bu uyum yasası var. Tabii ki bu Türkiye'de de Avrupa Birliği ile ilişkilendirdiğimiz için Türkiye'de de ağız ve diş sağlığıyla ilgili uyum yasası geliyor.
Meclis görüşmelerine yirmi altı Mart'a kadar seçim molası verdi. Meclisten geçmesine kesin gözüyle bakılan torba yasadan bu kez Sağlık Bakanlığı ile ilgili çok ses getirecek bir düzenleme çıkıyor. Vatandaşa zorunlu ağız ve diş sağlığı bakımı geliyor. Korkuyor musun? Acıdı mı dişlerin?
Hayır acımaz. Hiç korkmuyorum.
Ne sıklıkla diş doktoruna geliyorsunuz?
Valla dişimiz ağrıdıkça geliyoruz. Yani aynen öyle.
Şu an öyle bir durum var.
Dişim şişti, sabaha kadar uyku uyuyamadım. O yüzden dolayı geldim. Yani öbür türlü zaten aklımıza bile gelmez dişçiye gelmek.
Yasa çıktıktan sonra vatandaşın ağız sağlığı bakımında kontrole alınmış olacak. Kişi yılda iki kez zorunlu diş doktoruna gidecek, bakım ya da tedavisini yaptıracak. Eğer gitmezse sonradan oluşan sorunlarda tedavi ücretini devlet karşılamayacak.
Avrupa Birliği'ndeki özellikle devletin düşüncesi birinci derecede kendi kasalarını düşünüyorlar. Neden? Çünkü ağız sağlığı çok büyük giderlere sebep olabilir. Örnek veriyorum, diş sağlığıyla ilgili doktora gittiğinizde genel bir bakım olarak yirmi bin otuz bin lira gibi bir rakamları bulabiliyor bu.
Avrupa Birliği uyum yasasında böyle bir düzenlemenin olduğuna dikkat çeken sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar, düzenlemeye ilişkin oldukça dikkat çeken bir ayrıntıyı paylaştı.
Biz nasıl düzenli bir şekilde aracımızı bakıma götürüyorsak bizi yarı yolda bırakmasın diye, diş sağlığı da böyle bir şey. Eğer diş sağlığında düzenli bir şekilde bakıma gidilmezse hem cebimizden üç beş lira daha fazla çıkacak hem de diş ağrılarıyla uğraşmak zorunda kalacağız.
Nacar zorunlu diş kontrollerinin kurulacak diş dernekleriyle yapılabileceğini söyledi.
Avrupa'da diş dernekleri var. Bu diş dernekleri vatandaşı arayarak özellikle diş sağlığıyla ilgili doktora gitmelerini ön ayak oluyorlar. Bu Türkiye'de de aynı sistemin ileride diş derneklerinin kurulacağını, halkın sağlığıyla ilgili ilgileneceğini düşüncesini bekliyoruz.
Evet, şimdi havalar ısındı.